Türkler Avrupa'da ikinci sınıf muamelesi görüyor. Avrupa'ya gelip ne yapacaksınız ya? Gelmeyin. Kesinlikle bize burada hep çok kötü davranıyorlar. Gelmeyin. Son günlerde böyle bir e, konu çıktı. Sosyal medyada okuyorum falan böyle. Herkes işte Türkiye'de okuyup, eğitim görüp yurt dışına gidiyor gençler. Ve orada garson olmayı, barmen olmayı falan göze alıyorlar. Bir böyle bir e, savunuş var. Bir de karşı tarafta şey diyorlar. Yani oraya gidip onlara hizmet mi edeceksiniz? Ne yapacaksınız? Kalın işte kendi ülkenizde falan. Ben yani bu biraz saçma bir konu geliyor bana. O yüzden şey yapmak istedim, konuşmak istedim. Ama nerede olduğumu da şu an söylemeyeceğim size. Ee, burayı daha öncesinde paylaşmıştım aslında. Belki biliyorsunuzdur ama biraz sonra da şey yapacağım, göstereceğim. Şimdi şöyle Avrupa'ya, yani şöyle bir Türk Avrupa'ya gidiyor ve şunu mu bekleyecek yani insanlardan? Aa, Türk vatandaşı gelmiş, buna hemen mükemmel bir pozisyon verelim, iş verelim, ee, çok iyi yerde e, konumlar verelim, saygı duyalım falan. Ne alakası var? Yani siz gidip kendinizi ispatlamanız gerekiyor. Kendinizi göstermeniz gerekiyor. Neye yetenekleriniz var, iletişiminiz nedir? Bunları karşı taraf bilmeden neden sadece sizin milletinizden, yani uyruğunuzdan, vatandaşlığınızdan dolayı size bir kıyak yapsın ki? Yani ya da tersten düşünün. İstanbul'dasınız, siz bir yabancı geliyor ve aa işte bu Amerikalı, bu Fransız, bu Yunan, buna şöyle verelim, aa ama işte daha Arap Yarımadası'ndan falan ona böyle işler verelim mi diyorsunuz? Yani bu biraz ırkçılığa da girmiyor mu? <laughs> Yani sanmıyorum. Bu mesela Yunanistan özelinde söyleyeyim. Yunanistan'da Türk olmak nasıl bir şey? Ee, bence biraz avantajlı Türk olmak. Yani her ne kadar bu sos, e, politik durumlar falan yaşansa da bence Türklere Yunanistan'da bir sempatiyle bakıyorlar. Evet, sempatiyle bakılmayan ülkelerde var. Ben bunu e, fark ettim gezdiğimde falan ama yani dediğim gibi burada da mesela e, kendini ispatlayanlar var. Bir şeyler yapanlar var. E, ya da yıllarca burada yaşayıp hiç uyum sağlayamayanlar sonrasında canına tak edip gidenler de var yani. Bilmiyorum ya. Ama ben şunu söyleyebilirim. Yani imkanınız varsa kesinlikle yurt dışında tecrübe edinmelisiniz. Yani yabancı bir şey öğreniyorsunuz. Sonra gelip bunu e, kendi ülkenizde e, gördüklerinizi, deneyimlediklerinizi kendi ülkenizde, kendi yaşantınızda uygulayabilirsiniz. Şimdi size nereye geldiğimi göstereceğim. Yavaştan dönebilirim belki.
Atina'daki en favori yerlerimden birisi. Böyle buraya geldiğinizde, Atina'ya geldiğinizde belki burası çok rotada olmuyor. Böyle çok merkezi değil ve açıkçası bilmeyebiliyorsunuz. Fakat ben kesinlikle tavsiye ederim buraya geldiğinizde. Bir fırsatınız varsa yapın. Buraya bugün böyle bir toplantım vardı. Bunun için gelmiştim. Sonrasında da tura katıldım. Stavros Niarchos Kültür Merkezi işte ziyaretçilerine tur, tur düzenliyor. İnternetten kayıt olabiliyorsunuz ve bilgi edinebiliyorsunuz. Ben bu amaçla katıldım. Daha öncesinde biliyordum burayı. Ee, mükemmel bilgiler öğrendim ya. Şimdi burası e, Renzo Piano diye bir mimar. İtalyan bir adam. Şimdi Renzo Piano deyince böyle kafanızda canlanmamış olabilir ama Paris'teki Pompidou merkezini duymuşsunuzdur değil mi? Kesin duymuşsunuzdur yani. İşte oranın mimarisiyle buranın mimarisi aynı kişi. Ve buradan böyle biraz e, bir şeyler paylaşacağım sizinle. Bence bayağı ilginizi çekecektir. Bu alan, gör, bu Stavros Niarchos'un kültür merkezinin bulunduğu alan aslında iki bin üç yılına kadar hipodrommuş. Atina, Atina hipodromu olarak kullanılıyormuş. iki bin dört yılında burası olimpiyat oyunlarının otoparkı olarak kullanılmış. Böyle olimpiyat oyunlarının otopark araç, araçların park ettiği yer olarak kullanılmış. Daha sonrasında işte iki bin altı yılında e, Renzo Piano geliyor buraya. Bu alandan e, biraz böyle keşif yapıyor. Çünkü bu Stavros Niarchos Kültür Merkezi'nin yapılacağı e, yer için öncesinde farklı farklı mimarlardan falan e, görüşler alınıyor. En sonunda Renzo Piano'da karar kılıyorlar. Renzo Piano buraya geliyor. İşte bu bölgenin ismini soruyor öncelikle. Yani bu bölgenin e, ismi nedir diye öğrenmek istiyor ve Kallithea diyorlar. E, hani Kali Yunanca'da iyi demek ve Antik Yunan'dan gelen güzel demek. Thea da manzara demek böyle, yani güzel manzara. Neden? Çünkü burası hemen denizin dibinde olan bir bölge. Tamam diyor, kafasında kuruyor nasıl bir şey planlayacağını. İşte buranın güzel bir manzaraya sahip olmasını istiyor görüntü olarak. Fakat böyle hani şeyde olmasın, insanlardan da uzak olmasın, böyle yürüyerek ilerleyebileceği. O yüzden de böyle sıfırdan yukarıya doğru yükselen böyle eğimli bir mimari yapıyor. Fakat bunun altına tabii ki kullanıcı, kullanılacak alanlar da yapıyor. Kütüphane yapıyor. Kütüphanenin aynı zamanda çalışabileceğiniz kitap evi tarzında mesela Yunanistan'ın Milli Kütüphanesi buraya taşınıyor sonrasında. E, fakat o kadar hani kullanışlı yapmak istiyor ki aynı zamanda terasın yukarısına güneş panelleri konuyor ve bu Stavros Niarchos Kültür Merkezi'nin yüz, elektriğinin yüzde kırkı güneş aracılığıyla elde ediliyor.
Yani demek istediğim, gelirseniz Atina'ya buraya görün, gözlerinizle gördüğünüzde böyle mimarinin ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Yani biz Türkiye'de böyle büyük yapıların mimarlarını falan hiç biliyor musunuz? Mesela şimdi A K M yapılıyor işte Taksim'de değil mi? Hani kim yapacak? Ağaoğlu falan mı yapacak böyle? Bilmiyorum. Bir başka anlatmak istediğim konu var size. Böyle Türkiye'den geldiğinizde Atina'ya böyle bir beğenmemezlik, bir veya şaşkınlık falan oluyor. Konu da şu. E, Atina'da neden yeni yapılar yok? Böyle yüksek yüksek binalar, plazalar, uzun katlı yapılar neden yok? Şimdi Atina genelinde neden böyle yüksek binalar yok? Aslında bin dokuz yüz altmış sekiz seksen beş yıllarına kadar e, yüksek kat sınırı böyle yüz üç metreye kadar, yirmi yedi kata kadar falan müsaade ediliyormuş. E, ondan sonrasında seksen beş yılında yasa geçiyor meclisten. Bu ulusal bir yasa, e, kanun yani. E, ve yirmi yedi metreye kadar müsaade ediliyor. Yani yirmi yedi metrenin yukarısında binalara müsaade edilmiyor. Hatta bugün böyle Atina'da gördüğünüz o yüksek binalar falan bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar yapılan binalar. Mesela e, Atina Kulesi diye bir yer var böyle. O da e, o yıllarda yapılan. E, bunun sebebi yirmi yedi metreye kadar müsaade edilmesinin veya daha yukarısına müsaade edilmemesinin şöyle bir sebebi var. Akropolis silüetinin önüne hiçbir şeyin geçmesini istemiyorlar. Yani Akropolis Atina'nın bütün merkezinden görülmesi gerekiyor. Yani şimdi kriz var değil mi? Böyle yani yeni yapılar yapacaksın, yeni siteler yapacaksın. Böyle insanlar gelecek, işte ticaret şu bu dememiş adamlar. Yapmamışlar yani. Veya buranın başbakanı böyle e, uzun uzun binaların müteahhitlerine falan küserim ben dememek için böyle bir yasa koymuşlar. O yüzden de böyle şimdi bir müteahhit kafasıyla ne oluyor? İşte üç katlı bir binayı alacaksın. on beş kat yapacaksın ki müteahhit kâr edecek, para kazanacak falan. E şimdi yirmi yedi metre üzerine çıkamıyor müteahhit. Yani üç katlı bir binayı, eski bir binayı beş katlı yapabilir en fazla. Ee, daha fazla yapamaz. E kâr etmeyecek. Niye girsin ki böyle bir şeye? Daha fazla ben tutmayayım sizi. Eğer Atina'ya gelirseniz de muhakkak dediğim gibi Stavros Niarchos'a bir göz atın. Görüşürüz yeni videolarda. Kendinize iyi bakın.